Merhaba arkadaşlar. Allah, mikrofonu kırdık. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gülcan. Sizlerle bir bölümde daha beraberiz. Evet, bu çok önemli bir duyuru e, bölümü. Çünkü arkadaşlar kanalımızın adı değişti. üç Gamer oldu. Ve arkadaşlar neden üç Gamer oldu onu açıklayacağım. Çünkü kanalımıza ben, Mehmet Mert Nahoş ve Erkan İsim e, arkadaşlarımız arkadaşlarımız e, beraber yöneteceğiz. Mehmet Mert o ne gibi videolar çekecek? Yani G T A beş, FIFA on beş, sonra Battlefield, Call of Duty gibi, yani PlayStation üçü var onun. Onun videolarından çekecek. Erkan L F S falan G T A. <coughs> Ben ise işte P E S falan başlı, başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. Minecraft. Sonra Antonio'da başlayacağım. Ve bunun gibi seriler olacak. Ee, bu arada Minecraft'ta, Modsuz Minecraft'ta devam da edebilirim. Ee, onun finalini yapıp Modsuz Minecraft'ın finalini yapıp e, Minecraft SimCity'ye de geçebilirim. Haberiniz olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.